Yeniden herkese merhabalar. Çalçene Gündem'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün senin için Beşiktaş'ın son transferini masaya yatırıyoruz. Wilfred Ndidi. Leicester City'den geldi biliyorsun. Nijeryalı orta saha. Kimdir, nedir, takıma ne katar, beklentiler ne? Hadi gel bu transfere biraz daha yakından bakalım. Şöyle bir e, derinlemesine inceleyelim diyorum.
Evet, evet. Beşiktaş bu sezon dördüncü önemli imzayı attı böylece. Yani Orkun vardı, Abraham, Jurasek, şimdi de Ndidi. Orta sahaya yeni bir e, dinamizm katacağı kesin gibi duruyor.
Kesinlikle.
Üstelik şeyi de duydum, lisansı hemen çıkmış. Yani Kayserispor maçı ertelendi ama hani o maçta belki oynama durumu bile olabilir.
Aa bak bu iyi haber. Hemen sahada görmek ister taraftar tabii. Transferin mali detayları da konuşuldu epey. sekiz milyon euro gibi bir bonservis bedeli. Ciddi bir rakam yani.
Öyle öyle.
Ama Ndidi sadece rakamlardan ibaret değil anladığım kadarıyla. Kendi söylediklerine bakınca Beşiktaş'a gelme süreci falan bayağı ilginç aslında.
Kesinlikle. Asıl ilginç kısım orası bence de. Yani diyor ki başka teklifler de vardı. Hani başka kulüplerden de arayanlar oldu. Ama Beşiktaş'ı zaten biliyorum. Türkiye'nin büyüklerinden biri. Farklı bir ligi, yeni bir heyecanı denemek istedim diyor.
Hmm.
Bu hem kulübün cazibesini gösteriyor, eee, hem de oyuncunun böyle yeni bir meydan okuma aradığını belli ediyor bence.
Evet, yani Premier Lig'den sonra burayı tercih etmesi motivasyonunu gösteriyor. Bir de İstanbul'a inince şey olmuş, e, ikinci başkan karşılamış onu e, havaalanında.
Evet, Hüseyin Yücel.
Ona bayağı şaşırmış, vay falan demiş herhalde. Formayı görünce de dayanamamış, hemen armayı öpmüş. Samimi bir başlangıç olmuş diyebilir miyiz?
Aynen, güzel bir jest. Zaten şey de var, İngiltere'den tanıdığı Abraham de takımda. Bu adaptasyon işini bayağı kolaylaştırır bence.
Tabii canım, tanıdık yüz her zaman iyidir. Peki oyuncu olarak nasıl biri? Hani sahada ne beklemeliyiz?
Kendini şey olarak tanımlıyor, çok çalışkan bir takım oyuncusu. Hani diyor ya, benim için kişisel hedeflerden önce takımın kazanması gelir. Bu önemli bir mesaj bence.
Evet, takım ruhu açısından.
Aynen, bu Beşiktaş'ın orta sahasındaki o mücadele gücünü, takım ruhunu falan arttırabilecek bir yaklaşım. Sadece top kapan değil yani, hani takım oyununa katkı veren bir profil çiziyor.
Anladım. Yani hem savaşacak hem de oyuna katkı yapacak.
Beklenti o yönde, evet.
Hedefleri de küçük değil ama bayağı iddialı konuşmuş. Kupa falan kaldırmak istiyormuş.
Evet, evet. Beşiktaş'a geliyorsan hedefin o olacak. Mümkün olduğunca çok maç kazanıp kupa kaldırmak istiyorum demiş. Taraftara da mesajı var. Oyunun ve sezonun tadını çıkarın. Harika bir sezon olacak diyor. Bayağı enerjik, heyecanlı geldi bana.
Evet, evet, o enerji hissediliyor. O zaman ne anlıyoruz biz bundan? Beşiktaş sadece yetenekli bir oyuncu almamış. Aynı zamanda motive, istekli, kulübü hemen benimsemiş bir karakteri de katmış kadrosuna.
Aynen öyle görünüyor.
O sekiz milyon euroluk yatırımın karşılığını hem saha içinde hem de belki liderlik anlamında vermesi beklenecektir.
Takımın kimyasını nasıl etkileyecek onu da zamanla göreceğiz bakalım. İlginç olacak.
Kesinlikle. Yani kağıt üzerinde orta sahaya ciddi bir kalite ve derinlik katıyor ama tabii futbol bu. Sahada görmek lazım. Premier Lig tecrübesi büyük avantaj ama Süper Lig'in dinamikleri farklı.
Uyum süreci önemli olacak diyorsun.
Aynen, uyum süreci, hocanın beklentileri, diğer oyuncularla iletişim, bunlar hep etkileyecek performansını.
O zaman bu transferle ilgili ilk izlenimler, konuşulanlar şimdilik bunlar. Ndidi'nin gelişi Beşiktaş orta sahasına bayağı bir hareket getirecek gibi duruyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Peki siz Beşiktaş'ın yeni transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bize destek olmayı da unutmayın. Herkese iyi pazarlar dileriz.